Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada yüksek bir yere çıkmak. Zorluklar, sıkı çalışma veya çok çaba ile hayatınızın belli bir dönemini yokuş yukarı bir mücadele gibi hissediyor olabilirsiniz. Bir tepeye tırmanmak, artan tutku, başarma hırsı, cinsel haz duygularıyla ya da genetik olarak enerjiyi fiziksel yollarla ifade etme geçişiyle bağlanabilir. Kendinizi iyi hissetmediğiniz bir ruh halinden veya sansasyondan, daha keyif verici veya daha rahat hissettiklerine doğru bir çözüm beklentisine işaret eder. Rüyada zirvede olmak. Rüyada zirvede olduğunuzu görmek, durumumuzun açık, net bir görüşüdür. Başarıya ulaşmak için gayret gösterdiğiniz bir şey, amaçlarınız, hedefleriniz ve genişletilmiş farkındalık ile ilgilidir. Zirve çoğunlukla başın üstünü temsil etmek için kutsal sembolizmde kullanılır. Bu da, bilinci, olduğunun ötesine genişletmek için sahip olunan potansiyel ile ilgilidir. Gündelik başarılardan ziyade maneviyatınızı görmek istediğiniz yerdir. Rüyada tepeye çıkmak. Zorluk, engel ve onunla başa çıkmak için enerjiye ihtiyaç duyan bir şey. Bir tepe, daha yüksek kazanım, daha geniş yaşam veya fırsatlar için tırmanmanın simgesidir. Bir tepe veya dağ genellikle potansiyelinizin ve bu potansiyelde saklı olan olgunlaşma veya değişim enerjisini etkiler. Dolayısıyla bir tepede olmak, sizin zihinsel veya davranışsal içe bakışınızı gösterebilir, bu da sizi içinizdeki büyüme enerjisinin eylemini açar. Rüyada yüksek bir yere tırmanmak. Bir tepeye ya da dağa tırmanma rüyaları, hayatınızda üstesinden gelmeye çalıştığınız belirli engelleri yansıtabilir. Dağın tepesine ulaşabiliyorsanız, o zaman gelecekteki başarıyı gösterebilir. Tepenin zirvesine ulaşmaktan vazgeçerseniz, hayatınızda bir başarı bulmadan önce başarısız olacaksınız demektir. Rüyanın anlamını doğru olarak belirleyebilecek rüya objelerine dikkat etmek ve her detayın anlamına bakarak kişisel özelliklere göre değerlendirmek gerekir.